Yeter.
Üzerine de çörek otumu. Ramazan pidesinin olmazsa olmazı susam ve çörek otudur. Tat veren bu.
Arkadaşlar şimdi pidemizi iki elimizi kullanarak uzatıyoruz.
Kenarlara doğru mu açıyorsunuz?
Oval yapacağız.
Oval yapmak amacımız.
Kenarları biraz bastırmak lazım. Evet. İncelterek şöyle.
Muhteşem pufidik pufidik pidemiz, Ramazan pidemiz hazır oldu.
Ramazan pidesi.
Yağ var, yoğurt var, yumurta var, yumurtanın sarısı var. Azıcık da süt var. Güzelce bunun etrafını süreceğiz şimdi.
Evet.
Oh, mis gibi her tarafı eşit şekilde. Daha sonra da üzerine çörek otuyla susam yapıp bol döküp.
Bol. Çok iyi oluyor.
Evet.
Bu çizdiğimiz yerlerden kırılacak öyle böyle o zaman.
Evet.
Çok.
Evet, aynen öyle.
Kalınlık.
İnşallah Allah ne verdiyse.
Puf puf.
Allah bilir.
Fırına vermiş olduğumuz pidemiz güzelce görüldüğü gibi ev yapımı. Her şeyle ev yapımı. Ellerinize sağlık.